Sağ olun sizlere.
Dayı bu çadır salıp geldik. Şey, e, Türkiye'de yaşayan Türkmen kavimlerimiz Sabahidin taraftan birazcık namaz harcı veren size alıp geldik.
Görüp durayım, ne Hayır, berekella.
yirmi beş dolar e, Afgan pulu on dokuz yüz Afganı oluyor.
Haneniz abat olsun. Sizler bizlere verdiňiz.
Şunların hakkında bir oňatça dua verseniz.
Sizler Hudaýjan, sizler maňa berseňiz, sizlere Huda bersin. Her ne nirde bolsaňyz alnyňyz açyk gelsin jan Allah. Tapamam ýok, Huda bersin sizlere. Huda bersin sizlere. Sizlere Huda bersin.
Sağ olun teyze.
Berekella. Sizlere hiç yerden gaýgy etmesin jan Allah. Sizler meni merkaçy.
Bana dayıca. Bana on beş yüz, bana on altı yüz, on yedi yüz, on sekiz, bana on dokuz yüz Afganı.
Ay berekella, berekella.
Hayt günler.
Abat bolsun. Her ne sizlere Huda bersin.
Ha, sağ ol.